Kardüz Yaylası'nın kar beyazından inince Mele'nin mavisine uzanan güzel Düzce. Gölyaka'nın sabah ayazında üşüyen, Yığılca'nın ormanlarında nefes alan, Akçakoca'nın köpüklü dalgalarında serinleyen, Cumayeri Ovası'nda, Gümüşova'nın fındık bahçelerinde bereketle buluşan Düzce. Merhaba Düzce. Türk'ü, Abaz'ı, Çerkez'i, Arnavut'u, Boşnağı, Tatar'ı, Pomağı tüm renkleriyle rengarenk Düzce, canım Düzce. Yüreğinde vatan, millet, bayrak ve Atatürk sevgisi olan, Cumhuriyete bağlı, vatanına bağlı, birbirine bağlı Düzce. Merhaba Düzce, merhaba. Hepinize selam olsun. Tarih boyunca haksızlığa susmayan, bugün de bu meydanlara sığmayan Düzce'ye selam olsun hepinize. Biz bugün bütün zulümlere karşı Düzce'nin vicdanına sığınmaya, yapılanları anlatmaya ve buradan Düzce'den tüm Anadolu'ya bir kez daha sesimizi yükseltmeye geldik. on dokuz Mart darbesinden sonra Türkiye'nin dört bir yanı ayağa kalktı. Yedi gün yedi gece biz Saraçhane'de, siz memleketlerinizde bu büyük haksızlığa, bu büyük iftiraya karşı büyük bir mücadele verdiniz. Sabahın erken saatinde kayyım diye kalkanlar karşısında milleti buldular.
Karşısında milleti buldular. Yedi gün yedi gece direndik. Sonra Maltepe'de iki buçuk milyonla tarihe geçtik. Ardından her hafta sonu bir ilimizde bir büyük miting yapmaya başladık. Yarın Antalya'dayız ve bu hafta sonunun mitingi Antalya'daydı. Ama Düzce bizi öyle çok, öyle içten, öyle yürekten çağırdı ki, öyle yürekten çağırdı ki, buraya gelmeden, sizinle göz göze gelmeden, omuz omuza durmadan, bu itirazı buradan yükseltmeden edemedik. Nereye gidiyorsun? Düzce'ye deyince gitme dediler. AK Parti'nin kalesidir dediler. DÜZCE'Yİ, DÜZCELİLERİ tanımamışlar. Düzce'nin koca yüreğini, engin vicdanını, adalet duygusunu unutmuşlar. Buradan ifade edeyim. O eski siyaset, o kutuplaşmalar, o geride kaldı. O kaleler geride kaldı. Artık Düzce ne AK Parti'nin ne bir başkasının değil, sadece milletin kalesidir, milletin. O kale senin, bu kale benim. Öyle bir siyaseti bıraktık geride. Biz artık Türkiye'nin bütün demokratları bir otokrata karşı birleştik. Sosyal demokratlar, muhafazakar demokratlar, milliyetçi demokratlar, Kürt demokratlar, Aleviler, Sünniler, Düzce'deki bütün renkler, bütün demokratlar bir aradayız. Kaleler geride kaldı. Varsa benim bir kalem, o da bu millete feda olsun.